Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sticker yapımına çekiyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler arkadaşlar: bant, makas, makası kullanırken dikkat edin, yağlı kağıt ve boya kalemleri. Bir tane, bir sürü de kağıda ihtiyacımız var arkadaşlar. E şimdi e, boya kalemleriyle istediğiniz çizin. Ben bir tane kalp çizdim arkadaşlar. Şimdi o kalbi bantlıyorum.
Bu arada merhabalar arkadaşlar.
Evet, Nilay da beni çekiyor.
Evet.
Ben bulayım. Şeyi, bantı buldum. Buldum arkadaşlar. Şimdi bantın üstüne yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Dikkat edin arkadaşlar, hava kabarcığı çıkmasın, yoksa güzel olmaz. Sonra kalbimizi kesiyoruz. Ben etrafından keseceğim kalbin. Buradan da keseyim. Evet arkadaşlar, kestim. Sonra e, perşemen kağıdı, yani yağlı kağıt diye de geçer. E, yağlı kağıdımızın üstüne biraz bant yapıştırıyorum. Yapıştırdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar e, sticker'ımı bu e, bantladığım yere koyuyorum. Sonra arkadaşlar biraz daha kalbin üstüne, çizdiğiniz nesnenin üstüne yine bant yapıştırıyorum. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi yine hava, hava kabarcığı çıkmasın. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, sonrası çok basit. Şimdi etrafından kesiyorum kalbin. Etrafından keserseniz daha güzel olur arkadaşlar. Kalbin şeklini keserseniz çok daha güzel olur. Keselim.
Şöyle takayım. Evet arkadaşlar. Şimdi benim sticker'ım hazır. Şimdi bunu çıkartıp yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi ben bantımı çıkardım. Gördüğünüz gibi yapışkan. Yani perşemen kağıdımı, yapışkan kağıdımı çıkardım. Ve yapıştırdım. İşte gördüğünüz gibi stickerlarım hazır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.